Şu anda Saadet Partisi İl Başkanlığı'ndayız. Adapazarı adayımız Abidin Birinci ile beraberiz. Sayın Başkanım, on iki gün kaldı seçimlere. Partimizin genel durumu, çalışma durumu nedir?
Evet, bize bu imkanı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Eşit şartlarda olmayan bir seçim, genel seç-, genel seçim havasında sanki milletvekili seçiliyor. Aslında bu belediye başkanlık seçimi. Adapazarı Sakarya'mızı yönetecek belediye başkanları seçilecek. Kıymetli arkadaşlar, bir yarış düşünün. Bu yarışta şartlar eşit değil. Ama bizde aşk var, heyecan var, heyecan var, heyecan var. Erbakan hocamız dediği gibi bizde heyecan var, güçlü bir kadromuz var. Genç kardeşlerimizle beraber kapı kapı, dükkan dükkan, kahve kahve geziyoruz, durmuyoruz. Adapazarımızın Büyük Hataplı'sından tut, Dernek Kırı'na, Maltepe'sinden tut, Hızırtepe'sine, Donatıma, her yere gidiyoruz. Kahve kahve geziyoruz. Kendi projelerimizi anlatıyoruz. Halkımızda büyük heyecan, büyük teveccüh var. Herkes bizi bekliyor, milli görüşü bekliyor. Milli görüşe hasret. Nasıl doksan altı yılında Erbakan Hocam geldi başa, çiftçimizin, memurumuzun, esnafımızın yüzü güldüyse Adapazarımız milli görüşe hasret. Adapazarımız milli görüşü bekliyor. otuz iki yıldır Adapazarı'nda ben mali müşavirim. Meclis üyeliği yaptım, milletvekili adayı yaptım. Adapazarlar bizi tanıyor. Medyada, basında fazla gözükmese bile biz çalışıyoruz. Herkes bizi yakından ilgiyle bekliyor ve bizde ümit bekliyorlar. Herkes diyor ki evet, biz sizi tanıyoruz, destekliyoruz ve oyumuz size diyorlar. Geçen bir kahveye gittiğimizde çok büyük bir kalabalık, bir tanesi çıktı. Evet başkanım dedi. Sizin projelerinizi baktım. Sizin bunu yapacağınıza inandığım için ben bu sefer oyumuzu size veriyorum diyor. Gezerken sokak çocuğu kardeşimiz yanına yanıma geldi. Başkanım dedi, bizim için ne, ne yapacaksın? Biz dedik ki sizler için projelerimiz var, sizler için barınma, sizlere yardımcı olacak bir sürü projelerimiz var dedi. Sevinerek yanımızdan ayrıldı. Herkes, herkesin bizden bekliyor. Bizim burada bir sürü projelerimiz var. Kıymetli kardeşim, ben size bu projemi veriyorum. Bak biz kırk yıldır, kırk yıldır, kırk yıldır yapamayacağımız hiçbir sözü biz vermedik.
Ulaşımla ilgili, ulaşımda
Ne verdiysek onu yaptık. Biz belediye başkanı kazandığımızda yapacağımız ilk iş belediyenin girişine rüşvet alanda veren de melundur tabelasını asmak. Biz yemeyiz, yedirmeyiz. Biz belediye başkanı kazandığımızda Sakarya Üniversitesi ile belediye başkanlık maaşını almayıp üniversite öğrencilerimize burs olarak dağıtacağım. Sakarya'mızda Üniversite şehri olması hasebiyle üniversite gençlerimizin istifade ed- ed- edemediği yerler, istifade edemediği bir sürü imkansızlıklar var. Biz bunu düşünerek bu gençlerimizin istifade edeceği en az bin kişilik kütüphane, çok amaçlı bir tesis yapacağız. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki bugün Çanakkale Savaşı'mızın yıl dönümü. Düşmanda iman imkan vardı. Düşmanda imkan vardı, Mehmetçik'te iman. İşte buydu Çanakkale'yi geçilmez kılan. on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Hiçbir Saadet Partili kardeşimiz başka bir partiye oy vermez. Bakıyoruz biz güçlü olunca dediler ki siz iyisiniz ama kazanamazsınız demeye başladılar. Ee, bizimle ilgili değişik değişik bizim gücümüzü görünce başka fikirler ortaya atmaya başladılar. Biz diyoruz ki hiçbir Saadet Partili başka partiye oy vermez. Çünkü bizim seçmenimiz şerefli ve onurludur diyorum. Bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.